Değerli yengeç burçları, dokuz Ekim on beş Ekim dönemi sizleri neler bekliyor yorumlamaya çalışacağım. Ali İmran suresi yetmiş üçüncü ayet der ki: Bir kimse Allah'ın gösterdiği yolda yürürse doğru yolu bulacağı gibi doğru yolu da göstermiş olur. Kul innel huda huda Allah. Ayetin Arapçası böyle. Kul innel huda huda Allah. Yani hem kendi doğru yolda yürür hem de insanlara örnek olur diyor. Liderlik vasfınızın yüksek olduğu, bazı tanışmaların, bazı birlikteliklerin artacağı bir dönem. Yeni çevrelere girebilirsin Yengeç Burcu. Daha önce ertelediğin bir iş önüne gelebilir. Uğraş vereceksin. Yarım işleri tamamlayacaksın. Daha önce bakın, kendini beğenmiş, küstah birisi, adeta insanlarla konuşmaya tenezzül etmeyen birisi, inan işi düşecek, sana gelecek ve sen de onu makul karşılayacaksın. Yani nasıl diyeyim, bu küstah insanın nasıl ezilip büzüldüğüne şahit olacaksın. Sen yine olgunluk hırkasını giyeceksin, olgun davranacaksın. Bu senin kan bağın, can bağın, iş arkadaşın olabilir. Varlıklı halinden ya da küstah halinden eser kalmamış. Bu toprak enerjisi taşıyabilir, ateş enerjisi taşıyabilir. Ama dediğim gibi sen bunu makul karşılayacaksın. Kaybolmuş bir eşyayı bulabilirsin ya da bir eşya kaybolabilir. Ama yakın zamanda kayıp bir eşyan varsa bulacaksın. Veya mühim bir hacetin var, mühim bir işin var, olmadı. Onun yakın zamanda olacağına şahit olacak. Yani iki tane mühim işin olacak. Ve de bir yaşlıca kişi yardım edecek diyor. Evet. Arkadaşlar başka bir konu daha var. Böyle bir e, mülk alıp verme gibi bir konu var. Bunun planını iyice yap. Önümüzdeki aylarda ev alma, araba alma gibi mal mülk sahibi olma olayını gerçekleştireceksin. Evet.
Ev içinde düzen, tertip ve de olumlu enerjiler, manevi çalışmalar yapıyorsun. İbadet, zikir, meditasyon, yoga, yoga gibi çalışmalar yapabilirsin. Bu senin evindeki enerjiyi değiştirecek, bazı olur olmaz aksiliklerin giderilmesini sağlayacaktır. Fevri davranışlardan kurtulacaksın, hukuksal bir konuyu çözeceksin. Devlet kapısından hayırlı bir haber alacaksın. Komşularda bir Mars enerjisi görüyorum. Gürültü olabilir, patırtı olabilir. Oturun konuşun. Yani böyle sizin de dayanamayacağınız noktaya gelmiş olabilir. Mars enerjisi var. Tadilat mıdır, tamirat mıdır? Evinde olabilir, komşuda olabilir. Bu çok yüksek gerilim yapıyor sende. Gerçekten buna dikkat edin. Yakın çevrenizde biraz işte dediğim gibi gürültü, patırtı ya da çok odaklanıyorsunuz bu konuya. Merkür'ün etkisiyle, Venüs'ün etkisiyle, Mars'ın etkisiyle böyle yakın çevre sorunları veriyor. Kardeş veya kuzen sorunları veriyor. Siz ama bu dönemi soft geçirmeniz gerekiyor. O yüzden böyle neşeli toplantılara birkaç tane e, hanım bir araya gelebilirsiniz. Beyler gene birkaç beyler bir araya gelebilir. Görüşme, sunum, böyle bir yerlere gidebilirsin. <coughs> Böyle e, olayları yapacağını görüyorum. Yani neşeli yerlere gideceksin. E, senin sinirini bozan, yani elinde olmadan çevre faktörleri dolayısıyla sinirlerin bozulmuş, elinden bir şey de gelmiyor. Farklı çevrelere girip sinirini yatıştırdığını görüyorum. Bekar olanlara, kadın ya da erkek yengeç fark etmez. Buğday benizli, oval yüzlü, uzunca boylu ya da ortadan biraz uzun, çok uzun değil. Birisiyle bir beraberlik görülüyor. Bir konuşma gözüküyor. Aniden hayatınıza biri girebilir, kalbi boş olanlar. Mutluluğu kim çağırırsa mutluluğu yakalayacaktır. Mutluluğu çağırmışsın Yengeç Burcu. İnşallah da o aşkta mutluluğu ve de parasal mutluluğu hak ediyorsun. İnşallah da gelecek karşına. Sen mutluluğu çağır, parayı çağır, yıldızım yükselsin diye olumlu enerjiyi çağır. Üçü de gelecek.
Gör bak üçü de gelecek. Haklısın çünkü yoruldun. Böyle kendini ispat etmek için çalıştın, ispat ettin. Yani yurduna, yuvana, ailene çalıştın. Yıldızının yükselmesi çok hakkındır. Sol bölgeye dikkat et. Sol böbrek, kalp, sol kol gibi, sol ayak gibi yerlerde aşırı yorgunluktan seyirmeler, ağrılar olabilir. Kalbini de yormuş olabilirsin. Biraz dinlenmende fayda var. <coughs> Kalbini sevgisizlik yormuş olabilir. Fazla düşünce, borç düşüncesi, maddi kaygılar yormuş olabilir. Geçeceğini görüyorum. Her türlü yıldızın yükselecek. Bekar yengeç hanımları, çok güzel bir bey. Gerçekten kalbi güzel, kendi güzel, ailesi de güzel. Çünkü bir yengeç demek aile demek. Yengeçler evlenirken karşıdaki insanın ailesine dikkat edin. İyi aileden olanları seçin. Ben onu değiştiririm demeyin. Bu hafta bunlarla bekar yengeçler yüzleşebilir. İyi bir aileden birisiyle bir yakınlık kuracaksın. Bazı pürüzleri, engelleri kaldıracaksın. E, gelin binmiş deveye gör kısmet nereye diyebilirim. Neden? Çünkü belki kötü giden bir ilişkin var, bir küs bir barış gibi, ne olduğu bellisiz gibi noktayı koyup sonlandırabilirsin. Sonradan gelecek çok iyi olacak arkadaşlar. Şu an hayatında var yok bilemem. Uzaktan biri gelebilir. Uzak bir tarihte birisi gelebilir. Kötü giden ilişkiler, eğri büğrü ilişkiler kalmasın, bitirin, noktayı koyun. Yenisi geliyor. Yıldızının uyumlu olduğu kişi geliyor. Üç gün, üç hafta, üç ay içerisinde tepelerin arkasından mı, ülkelerin birinden mi, deniz aşırı yerden mi, yoksa yan taraftaki bir komşu mu? Ama zaman mı, yıllar mı, yollar mı getiriyor bilemem. Yengeç burçları gerçekten kalbine göre birisi geliyor. Kalbinin ferahlayacağı bir dönem. Melekut alemine yolculuk yapabilirsin. Rüyalarda çok güzel rahmani rüyalar görebilirsin. Mesajların çok iyi. Ayrıca çocuk sahibi olmak isteyen yengeçlere çocuk geldi, çocuk geldi. Zaten yengeçler çok kolay hamile kalır, yengeç hanımları. Beyleri de çocuğu çok sever. Çocuk enerjisi var. Ya sizde ya arkadaş çevrenizde bebek doğumu olabilir. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Riskli işlerden uzak durun. Fazla borç altına girmeyin. Olduğunuzla yetinin. Daha güzeli gelecektir. Daha mükemmeli gelecektir Yengeç Burcu. Mükemmel bir hafta bence. Değerlendirin derim. Arkadaşlar, iletişim konusunda da çok iyi. Hem sosyal medya konusu olsun, Hem de <coughs> internetten alışveriş yapma, internette diyelim bir ticari girişim yapma gibi e-ticaret konuları gündeme gelebilir. Birileri e-ticaret yapabilir. Ben de yapayım mı diye soruyorsan araştır. Çok düşünmeden gir, e-ticarette başarılı olursun. Paraya para katarsın. Yengeçlerin eli bereketlidir su grubu oldukları için. Bu arada arkadaşlar ben dün aslan burçlarını da belirttim. Genelde kuzeye bakan evler, kuzey ve kuzeydoğu yönleri bereketli olur. Yengeçler siz de su grubusunuz. Ev alırken, ev kiralarken kuzey ve kuzeydoğu yönüne bakın. O evde çok bereket görürsünüz. Bol bol para görürsünüz. Bol bol sağlığınız olur. Hastalıklarınız varsa iyileşir. Rüyalarda mesaj alırsınız. Ben kuzeye bakan evleri yengeçlere çok yakıştırıyorum. İnşallah ev sahibi olmak isteyenler kuzey ve kuzey doğu yönünü seçerler arkadaşlar. Ev bulduk da kuzeyi güneyi mi kaldı dediğini duyuyorum. Aynı dertten muzdaribiz arkadaşlar. Ev bulduk da kuzeyi güneyi mi kaldı? Neyse, benden söylemesi. İnşallah bulursunuz arkadaşlar. <laughs> Yengeçler bereketli ama ne diyelim arkadaşlar? Coğrafya kaderdir. Bu coğrafya bereketsizse biz ne yapalım? <laughs> Artık ben insanlarımızın çok bereketli olduğunu, iyi niyetli olduğunu biliyorum. Diyorum ki ya bu coğrafyada bir şey var herhalde. <laughs> Hayırlısı yengeçler. Bereketlisiniz, bunu kabul edin. Yemin ederim kabul edin. Her konuda. Toplantı ve aktivite süreçleri var. Biraz kafa dağıtmak için toplantılara, kurslara falan gidebilirsiniz. Ya da bir yakınınızın düğünü olabilir, nişanı olabilir, akraba, yakın dost, çevre gibi. Onlara katılacaksınız. Bu süreç biraz neşeli, biraz sosyal ihtiyaçlarınız yönünden tatminkar. Yalnız değilsin yani. Bu hafta dolu dolu. Önümüzdeki hatta iki üç hafta dolu dolu bütün yengeçlere. Yani başınızı kaşıyacak vakit bulamıyorsunuz. Sosyal aktiviteler çok yüksek. Bekarlara da böyle, erkeklere de hanımlara da böyle. Ne diyelim, yaşamımıza ışık da olsun. Yalnız biraz gerginlikler var dediğim gibi, gürültü patırtıdan dolayı. O yüzden size üçlü bir zikir veriyorum. Ya Latif, Ya Vacit, Ya Halim. yüz birdir tekrar sayısı. Videonun altına yazacağım. <coughs> Latif, yani size sunulan fırsatlar demektir. Vacit işte farklı yerlerden gelen kısmetler, bolluk, mutluluk. Halim ise halim selim olma, yani sakin ol.
Sakin ol, sana sunulacak nimetler var, sonsuz bolluk var, nimet var demektir. Sakin ol, yeri gelip rahatlayacaksın demektir. Yakında ferahlık demektir. Tekrar ediyorum. Ya Latif, ya Vacit, ya Halim. yüz birdir tekrar sayısı. Rabbim her an yardımcınız olsun. Attığınız her adımda melekler yanınızda olsun. Haftanız kutlu olsun anaç yengeçler, bolluk içindeki yengeçler, aşk dolu yengeçler. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın.